Merhaba sevgili veliler. Yeni eğitim öğretim yılımız hepimize hayırlı olsun. Ee, bu eğitim öğretim yılında en büyük beklentimiz salgın hastalıkları atlattığımız bir dönem, sağlıklı bir dönem olsun istiyoruz. Bugün sizinle psikososyal destek, yani salgın hastalıkla ilgili psikososyal destek e, vermek üzerine görüşme yapacağım. Bakanlığımız bu e, yıpratıcı bir pandemi sürecinden sonra e, psikolojik ve sosyal olarak hem velilerimize, hem öğretmenlerimize, hem de öğrencilerimize yönelik bir takım eğitim planları yaptı. E, bu eğitimlerde de e, psikolojik ve sosyal olarak sizlere destek olmaya çalışacağız. Bugün sizinle e, aile bilgilendirmesi yapacağım. E, sizden önce öğretmenlere psikososyal destek hizmeti verdik ve size eğitim verdikten sonra da yarından itibaren de çocuklarımıza sınıflarda etkinlikler yoluyla bu pandemi sürecini e, daha sağlıklı atlatabilmeleri için destek programlarımız var. Sınıf öğretmenleri tarafından da bu uygulanacak. Yavaşça başlayalım. Evet. Sunumun içeriğinde neler var? Hızlıca giri, e, travma, zorlayıcı yaşam olayları, zorlayıcı yaşam olayları sonrasında görülecek tepkiler, ne zaman destek almalıyız, nerelerden destek alabiliriz, yaş gruplarına göre çocuklarda görülecek tepkiler, zorlayıcı yaşam olaylarında okulun önemi, kendimize nasıl yardımcı olabiliriz, çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz? Amacımız salgın hastalık sürecinin çocuklar ve aileler üzerinde yarattığı olumsuz etkileri azaltmak. Çocuk ve ailelerin uyum sürecine destek olmak, ailelerin çocuklarına nasıl destek olacakları hakkında bilgi vermek, okullarda salgın hastalıkla ilgili psikososyal destek çalışmalarını gerçekleştirmek. Evet, salgın hastalıklar ve etkileri. Salgın hastalıklar insan hayatının tehdit altında olduğu ve önemli sayıda hastanın olduğu, ölümlerin yaşandığı acil sağlık durumlarıdır. Salgın hastalıklar insanlık tarihi kadar eskidir. Çok önceden, e, tarihsel olarak çok eskiden beri bu hastalıklar vardır. Günümüzde de e, koronavirüsün etkisiyle bir salgın hastalık süreci içerisine girmiş bulunmaktayız. Ama bunlar e, her dönem eskiden beri bir şekilde kontrol altına alınmıştır. Bu sürecin de kontrol altına alınacağını düşünüyoruz ve bunlarda da en önemli şey gelişme, aşının bulunması ve aşıyla aşılamayla birlikte salgın hastalığın azalıp ortadan kaybolacağını umut ediyoruz.
Salgın zamanlarında herkes farklı şekilde etkilenir. Bazıları için ani iş kayıpları, belirsizliklerden dolayı ekonomik kayıplar söz konusu olabilir. Bazıları için okul ve iş rutinlerinin değişmesinden dolayı günlük yaşamlarında belirsizlikler ve zorluklar ortaya çıkabilir. Karantina önlemlerinden dolayı öğrenciler okullarına devam edemezken yetişkinler işlerine düzenli biçimde devam edemeyebilir. Bunların hepsini yaşadık. Bu süreç çocuklar, hastalar, yaşlılar için daha stresli ve endişeye neden olabilir. Enfeksiyon riski altındaki insanlar da bunları, hastalığı sevdiklerine bulaştırma kaygısını taşıyabilirler. Salgın hastalık döneminde stresi tetikleyen üç tane etken bulunmaktadır. Birincisi, daha önce hiç salgın yaşanmamış olmasından kaynaklanan, kaynaklanan belirsizlik. İki, salgının hastalığa ve ölüme neden olması bu durumu, bu durumun da korkuyu arttırması. Ee, yaşam tarzımızdaki büyük değişikliklere neden olmasından kaynaklı da e, stresimiz artmaktadır. Salgın sırasındaki zorluklara bakalım. Bir kere rutinlerimiz değişti. Ee, örneğin aileden, arkadaşlarımızdan fiziksel olarak uzak durmak zorunda kaldık. Öğrenme ile ilgili sürekliliklerde kırılma oldu. Hatta bazı e, işte sanal öğrenme ortamları teknolojik erişimi olmayanların, bağlantı sorunu yaşayanlar için e, bir takım engellere sebep oldu. Sağlık hizmetlerinde sürekli kesintiler oldu. Salgın hastalıklardan dolayı çok yoğun bir hastanelerde yoğun sürecin olmasından kaynaklı e, normal rutin kontrollerini insanlar yapamaz oldular. E, ha, doktor bulamadılar falan gibi bir takım sağlık hizmetlerinde aksaklıklar yaşandı. Ee, Daha önceden normal şartlarda kendimizi güvende hissediyorduk. Bu dönemle birlikte, salgın dönemle birlikte artık bir güvensizlik yaşamaya başladık. Kendimizi güvende hissetmemeye başladık. Ekonomik güvensizlik, gıdaya erişim olabilir, e, fiziksel olarak hastalık tehdidi, gelecekle ilgili belirsizlikler, bunların hepsi güvende olduğu, güvende hissetme duygumuzu e, sarsmış durumda. Yine salgın hastalığa bağlı, bağlı yaşanan kayıplar, işte yakınların kaybı, ölümü, iş kaybı da olabilir. Ve kayıp sonrası ritüellerin farklılık göstermesi, yani cenaze işlemlerini bile insanlar e, ritüellerini yerine getiremediği durumlar yaşadılar pandemi süreciyle birlikte.
Şimdi e, bu programların amacı sizin çocuklarınıza yardımcı olmak, fakat önce sizin bu süreçte bu süreçten bizler de etkileniyoruz, yetişkinler de etkileniyor. Bizim için de bu süreçler zorlayıcı oldu. Önce onlara, çocuklara yardımcı olmadan önce de biz kendimize yardımcı olmalıyız. Bizlerde bakalım ne gibi tepkiler görülüyor salgın hastalıkla ilgili. Fizyolojik olarak salgın hastalıklarla ilgili bizde yarattığı tepkiler yorgunluk, bitkinlik, uyku düzensizliği, bedensel yakınmalar, bağışıklık sisteminin bozulması, iştahta artma ya da azalma, aşırı uyarılmışlık hali, kalp atışlarında nefes almada güçlük, terleme, bunlar fizyolojik tepkiler. Yine e, bunun yanında duygusal tepkiler neler olabilir bakalım. Şok, korku, kaygılar, yani gelecek kaygısı, bunu çok yoğun yaşadık. Özellikle bu aşının bulunmadı, aşı bulunmadan önce daha çok bu belirsizliği yaşıyorduk. Biraz aşının bulunmasıyla sanırım kaygımız da, korkumuz da daha azalmaya başladı. Öfke, gerginlik, sinirlilik, huzursuzluk, umutsuzluk, çaresizlik, çökkünlük, suçluluk, pişmanlık, duygusal hissizlik, donukluk, kontrolü kaybetme kaygısı, anlaşılamama, günlük aktivitelerden zevk almama gibi. Bilişsel olarak e, neler yaşadık, e, yaşayabiliriz ya da odaklanma güçlüğü, karar verme güçlüğü, hatırlama güçlüğü, aklın karışması, zaman kavramının algılanmasındaki değişiklikler, rahatsız edici, tekrarlayıcı, takıntılı düşünceler, anılar, kendini suçlama. Kişiler arasında görülen etkilere bakalım. Ee, içe kapanma, kendini toplumdan soyutlama, ilişkilerde yaşanan çatışmaların artması, özellikle evliliklerde falan e, bu salgın sürecinde çok ciddi e, çatışmaların olduğu, hatta ayrılıkların bile olduğu e, gözlemlenmektedir. Mesleki sorunlar oldu, performans düşüklüğü, meslekte de işte çok böyle teknolojiyle e, ilişkisi olmayan bir takım meslek grupları bu süreçte mesela çok zorlandı. Online artık sisteme geçilince, akrabalık ve aile ilişkilerinde bozulmalar, okul sorunları, başarısızlık. Sosyal etkiler nedir bizlerde, yetişkinlerde görülecek? Yer ve düzen değişikliği, ev, iş, okul alışkanlıklarında değişiklikler, kayıplar, komşuluk, arkadaşlık kaybı, maddi kayıplar, alışkanlıkların kaybı. İnanç sistemimizde de değişiklikler oldu. Bu çok önemli. Yani normal şartlarda e, temel olarak biz dünya güvenli bir yerdir diyorduk, diyoruz. Ama travma sonrası eğer etkilendiysek bu dünya güvenli bir yer değildir algısı oluşmaya başlıyor. İşte insanlar adildir, annem babam beni korur, çocuklar özellikle böyle düşünürken travma sonrasında annem babam bile beni koruyamaz, ne olacak, onları kaybedecek miyim, ben ölecek miyim gibi bir takım düşünceler.
Önceden kötü olaylar benim başıma gelmez derdik normal şartlarda. Şimdi artık travmadan sonra evet gelebilir. Çocuklar da benimle ilgilenirler, ailem, etrafımdakiler, düşüncesi, inanç, böyle bir inanç varken travma sonrası ilgilenmezler. Ben değerliyim diyorduk normal şartlarda ama travma sonrası insanlar kendilerinin değersiz olduğunu düşünebilirler. Şimdi bu gösterdiğimiz, bu şu zamana kadar saydığımız tepkiler aslında olağan dışı bir olay var ve bu olağan dışı olaya verilen bizim normal tepkilerdir. Yani ortalama travma, sonuçta bu salgın hastalık sonucu bir takım şeyler düşünüyor ve travma yaşıyorsak bu tepkilerimiz de çok normaldir. Peki kendinize nasıl yardımcı olabilirsiniz? Salgın hastalık karşısında insanlar kendilerini güvende hissetmek ve her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek ister. Bu dönemde kendimize ve sevdiklerimize iyi gelen etkinliklere odaklanmamız psikolojik sağlamlığımızın güçlenmesine neden olacaktır. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Kendinize bakmayı ihmal etmeyin. Düzenli beslenin, mümkünse spor yapın. Çünkü fiziksel sağlıkla ruh sağlığı birbiriyle ilişkilidir. Eğer biz fiziksel sağlığımıza dikkat edersek ruh sağlığımızı da koruruz. Bu da nedenle de özellikle salgın hastalık sürecinde normal zamanda aldığımızdan daha fazla çay, kahve, asitli içecekler, şeker, nikotin gibi şeyleri tüketmeyin. Çünkü bunlar bedeninizde var olan stresi, gerilimi, gerilimi ve kaygıyı arttırır bu kullandığımız e, şeyler. Yine kendimize nasıl yardımcı olabiliriz? Zaman vererek kendimize yardımcı olabiliriz. Stresli bir dönemden geçebilirsiniz. Bu süreçte yaşadıklarınıza yönelik yoğun duygusal tepkileriniz olabilir. Etrafınızdakileri anlamak için mutlaka kendinize zaman verin. Duygularınızı bastırmayın. Aynı zamanda güçlü yanlarınızı da hatırlayın. Unutmayın ki zor şeyler yaşasanız da bunların üstesinden gelebilir ve çözüm bulabilirsiniz. Günlük yaşantınıza devam etmeye çalışın. Yani bu salgın hastalık bizim, bizim rutinlerimizi değiştirdi. Birçok şeyimizi biraz önce de bahsetmiştik işte. Aile ilişkimizi, iş hayatımızı, çocuklarla olan ilişkimizi hepsini değiştirdi. Biz de yine eskisi gibi aynı saatlerde yemeğimizi yiyerek, uyuyarak, çocukların okula gitmesini sağlayarak veya işe giderek günlük rutinlerimizi mutlaka devam ettirmek ve normal şartlarda nasıl yapıyorsak o şekilde yapmaya gayret etmemiz gerekiyor.
Ailenizle ve arkadaşlarınızla mutlaka zaman geçirin, yakınlarınızla, yani illa birebir temas etmemiz gerekmez ama ilişkilerimizi eskisi gibi sıkı tutalım, online görüşmeler yapalım, WhatsApp, işte görüntülü konuşmalar falan yoluyla e, onlarla, onlara vakit ayıralım, ilişkilerimizi kuvvetlendirelim. E, İşte yaşadığınız sıkıntılar neyse onlarla paylaşabilirsiniz, onlarla ilgili konuşun, onları konuşurken duygularınızı, neler hissettiklerinizi de anlatın, aktarın. E, kişilerle kendin, yani yalnızlaştırmayın kendinizi. Mutlaka ilişkilerinizi devam ettirmeye çalışın. Duygu ve düşüncelerinizi paylaşın. Bu çok çok önemli. Çoğu insan içinde yaşar, kendi dünyasında taşır duygularını. Ama biz bunların ne kadar çok böyle yakınlarımıza tabii anlatırsak, etrafımıza anlatırsak duygularımızı, o bizi o kadar rahatlatacaktır. Ee, ve bizi daha iyi toparlayacaktır. Olup biteni e, anlamamıza da yardımcı olacaktır. E, bunu yapamıyorsak eğer, insanlarla konuşmak, duygularımızı aktarmak, aktarmakla ilgili sıkıntı yaşıyorsak mesela yaşadıklarınızı yazmayı deneyin. Günlükler tutabilirsiniz. Bu günlükler tabii e, şey değil, klasik anlamda işte sabah kalktım, saat onda kahvaltımı yaptım, e, çocuğu okula işte gönderdim gibi değil de daha çok e, hislerinizle, duygularınızla ilgili şeyleri aktarın oraya. Yani şu içerinizden siz attıktan sonra emin olun ki daha çok e, rahatladığınızı hissedeceksiniz. Size iyi gelecektir bu. Evet, salgın hastalık sonrası travmatik bir süreç yaşıyorsanız eğer sakın ani kararlar almayın. Yani e, dünyaya karşı yaşama, geleceğe, amacımıza, ilişkilerimize yönelik duygu ve düşüncelerimiz sarsılmış olabilir. Bu yüzden yaşamımızı değiştirecek ani kararlar sakın vermeyin. Biraz zaman tanıyın, e, sabırlı olun. E, mutlaka yine kararlar almadan önce sevdiğiniz kişilerle veya güvendiğiniz insanlarla konuşarak yaşadıklarınızı paylaşın, yeniden değerlendirmeye çalışın. Pişmanlıklar yaşayabiliriz bu dönem, sağlıklı kararlar alamayabiliriz. Bu önemli. Medyayı sağlıklı kullanın mutlaka. E, salgın hastalıkla ilgili işte merak ediyoruz ne olup bitiyor. Yani çok normaldir ve sosyal medyaya bakıyoruz. Ancak aşırı şekilde sosyal medyayla aşırı şey e, muhatap olmak, sürekli o şeyleri, salgın hastalıkla ilgili şeyleri izlemek, görüntüleri izlemek falan, bunlar sizi olumsuz etkileyebilir. Bunlardan kaçının. Temel bilgileri alın. Ondan sonra çok fazla da e, o sosyal medyadaki salgın hastalıkla ilgili konularla, tartışmalarla falan çok ilgilenmeyin. Bu sizi olumsuz etkileyebilir.
E, tepki göstermenize neden olabilir. Evet, ne zaman destek almalıyım? Yani tamam, bu duyguları birçok insan yaşıyor, yaşadı. Hala da yaşıyoruz. E, normalde e, pandemi bir buçuk yılı aştı sanırım. Bu süreç, yani uzun bir süreç. E, baktığımızda ilk baştaki tepkilerimizle şimdiki tepkilerimiz arasında mutlaka bir azalma olması bekleniyor normal şartlarda. Ama bu tepkilerde azalma olmuyorsa ve davranışlarımızın sıklığı, şiddeti giderek artıyorsa belirleyici olan budur. Mutlaka zaman kaybetmeden e, uzman desteğine başvurmanız gerekiyor. Yine çocuklarla ilgili böyle bir süreç varsa, e, tepkilerinde bir azalma olmuyor ve gittikçe artıyorsa okullarda da rehberlik servislerine e, bizlere başvurabilirsiniz. Bu konuyla ilgili destek alabilirsiniz. E, özellikle duygusal, fiziksel, bilişsel tepkilerinizde zamanla herhangi bir azalma olmuyorsa destek alın. Bu tepkilerin sıklığı, yoğunluğu giderek artıyorsa, günlük hayatınızı ciddi şekilde e, olumsuz etkiliyorsa bu tepkiler sizin işte ailenizle olan ilişkinizi, işlerinizle, arkadaşlarınızla olan bağınızı zayıflatıyorsa destek olun. E, bir nedeni olmaksızın çok yoğun korku ve endişe yaşıyorsanız, aşırı kaygı, panik belirtileri gösteriyorsanız, özellikle fizyolojik olarak yaşadığınız işte nefessiz kalma, sürekli titreme, baş dönmesi, kalp atışının sürekli hızlanması, yüksek tansiyon, aşırı irkilme tepkileri yaşıyorsanız, e, geleceğe ve sevdiklerinize dair yoğun endişe ve umutsuzluk hissediyorsanız hiç zaman kaybetmeden mutlaka bir uzmana başvurmanız gerekiyor. Peki bakalım çocuklarda neler görülüyor? Biz şu ana kadar yetişkinlerde e, salgın hastalık sürecinde travma etkisini konuşmuş olduk. Çocuklarda sıfır beş yaş arası çocuklarda, özellikle şimdi bizim okul öncesi yaş grubunda görünen ebeveynlerin yanından ayrılmak istememe, sürekli ağlama ya da ağlamaklı olma, huzursuzluk hissetme, huysuz ve sinirli olma, öfke nöbetleri geçirme, karın ağrısı ya da baş ağrısı gibi fiziksel şikayetler, parmak emme ya da alt ıslatma. Bakın bunları sıralıyorum ama bunlar normal şartlarda da çocuklarımızda varsa e, ve devam ettiriyorsa o farklı olay. E, burada bahsettiğimiz şey özellikle bu tepkilerin birçoğu çocukta yokken salgın hastalıkla birlikte ortaya çıkıyorsa o zaman böyle bir değerlendirme yapacağız bu tepkilerin e, travmatik etkiden kaynaklı olduğunu düşünebiliriz. Parmak emme, alt ıslatma dedik. Örneğin çocuk parmak emmiyor, altını ıslatmıyorken, bunları aşmışken gelişim olarak, gelişimsel dönem, dönem olarak aşmışken tekrar yeniden parmak emmeye ya da alt ıslatmaya ya da kekelemeye, normal konuşabiliyorken işte kekelemeye falan gibi bir takım gerileme yaşıyorsa bunlar da e, dikkat edip önlem almamız gerekiyor. Aşırı ürkeklik ya da korkular başladıysa işte yalnız kalmaktan, karanlıktan, hayaletten. Tabii çocukluk korkuları normalde olur ama bu bahsettiğim yine özellikle vurguluyorum. E, olmadığı halde bu dönemde ortaya çık- çıkan şeylerden bahsediyorum. Çıkıyorsa işte bunlar. Oyunlarda sürekli salgın hasta, hastalıkla ilgili, yani oyunlarının kurgusunun içine salgın hastalığı koyuyorsa, onunla ilgili bir takım sahneler yapıyorsa, oynuyorsa, konuşma zorluğu yaşa, yaşamışsa, bunlara başlamışsa bu çocuklarda salgın hastalıkla ilgili travmatik tepkileri olabilir. Evet, çeşitli altı on bir yaş arası çocuklarda da e, özellikle ders başarısının düşmesi, herkesten uzaklaşma, içine kapanma, kabus görme, karın ağrısı gibi bir takım şikayetler. Yine on iki on sekiz yaş arasındaki tepkiler farklı oluyor. Evet, şimdi bizler hep okulların açık olmasından yanaydık. Okulların açık olması gerektiğini söylüyoruz ki çünkü çocuklar bu süreçte salgın hastalıktan dolayı e, anormal bir durumun içinde olduklarının farkındalar. Okulların açılmasıyla artık normalleştiklerini hissetti, hissedecekleri için okulların açılmasına hep önem verdik. Fakat koşullardan kaynaklı e, çok kesintiye uğradı bu süreç. Ama bu dönem daha böyle kararlı bir şekilde okulları hep açık tutmaya çalışacağız. Umarım sağlık, e, sağlıklı bir şekilde e, bu virüsten kurtuluruz. Okulda bulunmak yine çocuklarla ilgili oyunlar oynuyorlar, diğer çocuklarla etkileşim içinde oluyorlar. E, ve orada normallik hissi oluşmasına yardımcı oluyor çocukların. Yine çocuklar ihtiyaçlarını kolay ifade etmelerini sağlıyor okul hayatı. Salgın hastalık süreciyle ilgili normal tepkiler hakkında çocuklar bilgilendiriliyor. Süreci anlamalarına yardımcı olunuyor okullarda. Çocukların iyileşme sürecine katkı sağlamak için okul ve aile, aile arasındaki işbirliğini de yine okullar güçlendirir. Bu açıdan e, önemli. Çocuklara peki nasıl yardımcı olabilirsiniz? Ne yapabiliriz çocuklarımıza diye sorabilirsiniz. Dinleyin. Bu çok önemli. Sizin nasıl tepkiler gösterdiğinize çocuklar dikkat eder. Eğer siz kaygı taşıyorsanız o kaygıyı çocuklar da taşırlar. Çocuğunuzla sakin e, kalmaya çalışarak iletişim kurun.
Yine çocuklarınız için yapabileceğiniz en iyi ve anlamlı şeylerden biri onları dinlemek. Çocuğunuzu dinleyin, soru sormalarına izin verin, görüşlerine saygı gösterin. Karşılıklı konuşmak, onlarla sohbet etmek, ne bileyim resim yapmak, etkinlikler yapmak, oyun oynamak bu süreci atlatmaları için e, çocuklar için çok önemlidir ve sağlıklı ve doğal bir yoldur. Çocuklarımıza bunları paylaşalım. E, mutlaka. Normalleştirin. Yani çocukların kaygı, kaygı ve korkularını anladıklarını, duygularını ifade etmelerine izin verin. Onları anladıklarını, zaman zaman kendiniz de bu duyguları yaşadıklarınızı belirtebilirsiniz. Ee, bununla ilgili duygularını ifade etmeye çalışın. Ama zorlamayın yani. İlla konuş konuş değil. Çocuk konuşmak isterse. Ee, anlayış gösterin, dinleyin. Uygun bir zamanda da salgın hastalık sürecinde yaşanan duyguların normal olduğunu mutlaka çocuğa anlatın. Hani bu duyguları ben de yaşıyorum, normal. Başka bir arkadaşım da yaşıyor, normal ve geçecek bu süreçler gibi çocuklarımızı e, süreci normalleştirmeye çalışalım. Çocuklarınızı mutlaka rahatlatın. Güvende olduklarını hissetmesi için sizin yardımınıza ihtiyacı var çocukların. Her zamankinden daha fazla sevgi, ilgi, şefkat çocuklar bekleyebilirler. Siz de bunları gösterin. Bunlar çocukların toparlanmasına büyük katkı sağlayacaktır. Sizlerin emekleri çok bu konuda biliyorum. Özellikle pandemi sürecinde eğitimin de çocukların e, sorumluluğunu da, eğitimin eğitim sorumluluğunu da sizler üstlendiniz. Sizler için çok bir zor süreç oldu. Ama e, bu ilgilerinizin karşılığında çocuklarınıza çok çok fayda sağlamış olduğunuz, çocuklarınızı sevdiğinizi mutlaka söyleyin, ifade edin. Yani sevdiğini söylemek, söylemeyi bazı ailelerimiz işte şımartmayalım çocuğu, şımarmış olur gibi bir algıya sahip olabiliyorlar. Bu yanlış bir düşünce, hayır. Ee, aslında sevgisini, sevginizi ve ilginizi belirtmediğiniz çocuklar şımarırlar. Sevdiğinizi, mutlaka değer verdiğinizi çocuklarınıza hissettirin. Mutlu olurlar, umutlu olurlar bu konuda. Çocuklarımıza mutlaka güven verin. Ee, gerçekçi bir şekilde ama çok öyle abartmaya gerek yok. Güvende olduklarınızı, e, güvende olduklarınızı çocuklarınıza mutlaka söyleyin. Özellikle bu dönem aşıdan bahsedebilirsiniz. Aşı bulundu, aşılar hastalıkların, e, hastalıklar için çözümdür ve zamanla bu hastalık ortadan kaybolacak gibi bir takım endişelerini giderebilirsiniz. E, ve onları korumak için de gerekli önlemleri aldığınızı belirtebilirsiniz çocuklarınıza. Yine takdir edin. E, bu süreçlerde, zorlayıcı süreçlerde çocuklar dikkatli ve düşünceli davranma, cesaretli olma, umut gibi güçlü yönlerini açığa çıkarırlar. Özellikle çocuklarınızın olumlu davranışlarını gördükçe bu davranışları için onları mutlaka takdir, takdir edin. Ee, evet, onları övmeniz onları şımartmaz. Tam tersine olumlu davranışları yeniden yapmak için onları cesaretlendirir ve kendine olan güvenlerini arttırır çocukların. Oyun oynayın demiştik, zaman ayırın, etkinlikler yapın, onlarla bunları yapmak yeniden toparlanmaları için önemlidir ve gereklidir. Model olun. Ee, çocuklar için günlük rutinleri korumak önemlidir. Çocuklarınızın işte yemek, oyun, ders, kurs, uyku saatlerinin de değişmesine mümkün olduğunca değişmemesine özen gösterin. Model olmak için de siz de mutlaka rutinlerinizi koruyun. koruyun. Siz de uyun bu kurallara. Ayrıca yetişkinlerin ergenlere esnek düşünebilme konusunda model olması ve onlara farklı, onlarla farklı başa çıkma yolları hakkında da konuşması etkili olacaktır. Sorumluluk almalarına izin verin. İşte her şey kontrol altında, zarar görmemesi için sizin gözetiminde yaşlarına ve gelişimlerine uygun bazı işlerde sizi yardımcı olmalarını sağlayabilirsiniz. Ee, sorumlulukları ile ilgili farklılıklar da olabilir tabii bu dönemde. İşte önceden odasını toparlayan çocuk salgın hastalıkla birlikte toplamak istemeyebilir. Okul başarısında bir takım değişiklikler olabilir. Gelecekle ilgili beklentilerinde farklılıklar işte olabilir, motivasyon eksikliği olabilir. Bunları da göz önünde bulundurun. İhmal etmeyin. Öncelikle sizin toparlanmanız çocuklar için çok çok önemlidir. Ee, yaşadıklarınızla baş etmek için mümkünse kendinize zaman ayırın ve sağlığınıza dikkat edin. Yaşadıklarınızı yakınlarınızla paylaşın. Diğer yetişkinlerle konuşun. Gerekirse de bir uzmandan yardım alın. Kişisel bakım ve sağlık tedbirlerini ihmal etmeyin. Elleri yıkamak, maske takmak, kıyafetine özen göstermek, saçını taramak gibi tedbirler basit olsa da çocukların biraz daha iyi hissetmelerine yardımcı olacak ve çok belirsiz bir zamanda onlara bir kontrol hissi verecektir. Ee, çocuklara nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bu konuda bilgi edinin. Kendinize, çocuklarınıza yardımcı olabilmek için en iyi şeylerden biri de doğru kaynaklardan bilgi almaktır. Özellikle yapabileceklerinizle ilgili olarak çocuğunuzun okulunda sizlere verecek bilgileri lütfen uygulayın. Çocukların salgını kavramaları, işte virüs, karantina, mutasyon, ailelerinde, okullarında ve mahallelerinde meydana gelen değişiklikleri anlamaları için temel bilgiler sağlayın. Bu konular hakkında çocukları bilgilendirebilirsiniz, onların anlayacağı şekilde. Yine çocuklarınızla ilgili danışmak istediğiniz bir şey olursa buraya okul rehberlik servisine e, ve rehberlik araştırma merkezlerinden bu konularda yardım alabilirsiniz. Medya kullanımı çok önemli, artmış durumda. Yine radyodan, televizyondan, e, bir takım sosyal medya üzerinden gördüklerine, duyduklarına dikkat edin. Bu bir konu hakkında çok fazla bilgi, bilgi aslında endişeye yol açabilir. Çok böyle farklı farklı yerlerden bilgi edinmek çocukların kafasını karıştırabilir. İşte yanlış bilgiler, e, söylentiler, çocuklar çok çabuk böyle etkilenebilir, çok muhakeme edemeyebilir bu konuları. Bu çocuk, bunlarla ilgili çocukların konuşmaya, tartışmaya ihtiyaç duyacağını farkına varın ve bu konularda da sizler çocukları bilgilendirmeye çalışın.
Çocuğunuz aşırı panik olma, ağlama nöbetleri, sürekli uyku sorunları, yoğun davranış sorunları gibi tepkiler gösteriyorsa bir ruh sağlığı uzmanına ihtiyacı olabilir. Bu gibi durumlarda e, okul rehberlik ve psikolojik danışma servisine, rehberlik ve araştırma merkezlerine ya da ruh sağlığı uzmanlarına başvurun. Okullarda öğrencilere uygulanacak psikoeğitim programının genel amaçları, yani e, çocuklara neden okullarda psikoeğitim programı veriyoruz? Öğrencileri salgın hastalık zamanlarında yaşanacak normal psikolojik etkiler hakkında bilgilendirmek ve onların bu konuya ilişkin farkındalıklarını arttırmak. Öğrencilere kendi tepkilerini anlama, paylaşma olanağı vererek tepkilerinin doğal olduğunu göstermek ve öğrencilerin tepkilerini normalleştirmek. Okul sistemi ile öğrenciler arasında yaşantıların paylaşılmasını sağlayarak öğrencilerin okul ile iletişimini güçlendirmek. Yine öğrencilerin olumlu başa çıkma yöntemlerini fark etmelerini sağlamak, öğrencilerin güçlü yanlarını fark etmelerini sağlamak. Ee, sizler yetişkin olduğunuz için tabii ki bu programı biz böyle bir seminer formatında verdik, veriyoruz. Fakat öğrencilerle yaptığımız bu çalışmalarda e, bu amaçları bu şekilde çocuklara vermiyoruz. Bunları biz etkinlikler yoluyla kazandırmaya çalışacağız çocuklara. Ee, yine öğrencilerin sosyal destek kaynaklarını fark etmelerini sağlamak, öğrencilere geleceğe ilişkin olumlu bakış açısı kazandırmak, öğrencilerin duygu düşüncelerini ifade etmelerini sağlamak, psikolojik sağlamlılığını güçlendirmek, yine öğrenme becerilerini ve gelişimlerini desteklemek. Çocuklara nasıl yardımcı olabilirsiniz? Her şeyden önce çocuğunuza ve kendinize tabii ki de çok zor bir zamanın ortasında olmamıza rağmen bu durumun geçeceğini hatırlatın. Unutmayın, umut beslemek bizim için olduğu gibi çocuk için de önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.